Merhaba arkadaşlar, ismim Elanur. Profesyonel yaşam koçuyum, numeroloji analizleri yapıyorum, eğitim koçuyum. Ayrıca iki bin on sekiz yılından beri de sağlık alanında çalışmaktayım. Sizlerle numeroloji eğitimini öğreneceğiz ve bu eğitimi aldıktan sonra numeroloji analizleri yapabilecek seviyede olacaksınız. Numeroloji size ne katacak? Numerolojide neler öğreneceksiniz, neler fark edeceksiniz? Sen de ismin ve soy ismindeki farkındalığı kazanmak istiyorsan, ismin ve soy ismindeki hayat sırlarını öğrenmek istiyorsan, bu hayatta tecrübe ettiklerin neler ya da hangi alanlarda zorluk çekeceksin, bunları fark etmen, karmik borcun, hangi alanlara daha çok ağırlık verip tecrübeyle, deneyimlerinle daha iyi ilerlemeni fark edeceksin. Ya da evleneceksen eşinin soy ismini mi almalısın sadece, yoksa kendi kızlık soy ismini mi kullanmalısın? Size bir örnek vermek istiyorum. Bir navigasyon düşünelim ve navigasyonda açarız bir gideceğimiz yeri ve koyarız, navigasyon bizi götürür. Bazen yanlış yollara saparız. Navigasyon tekrardan yönlendirir bizi. Belki dört beş kere farklı yollara girsek de navigasyon tekrar tekrar yönlendirir. Belki de hayatınızda fark edilmesi gereken ve tekrar tekrar yaşadığınız olayları fark edip yolunuza devam etmeniz lazım. Numerolojide isminizin, soy isminizin size yansıması olan karakterinizde fark edilmemiş şeyler olabilir. Siz kendinizi fark ettikten sonra bir zaman sonra değişim, sonra da dönüşüm olacak. Siz kendinizi keşfedip fark ettikten sonra, kendinize ışık olduktan sonra çevrenizdeki insanlara ışık olmak, bunun mutluluğu harika. Siz bu eğitimi bitirdikten sonra, başarı sertifikanızı aldıktan sonra destek istediğiniz zaman aklınıza takılan sorular, ilk bir kişiye yapacağınız analizde aklınıza takılan sorular olabilir. Nasıl ilerleyeceğiniz, kişileri nasıl yönlendireceğinizi bilemeyebilirsiniz. Mail adresim, Instagram adresimden bana mesaj atabilirsiniz. D M yoluyla ulaştıktan sonra elimden geldiği kadar sizlere destek vereceğim eğitiminiz bittikten sonra. Siz yeter ki yola çıkın ve bu yolda şifalanacağınıza inanın. Son olarak hayatınızda başlayacağınız her şeye güne başlarken, evden çıkarken niyet edin. Bu iş benim için iyi gelecek. Bu iş beni şifalandıracak. Bu iş bana mutluluk getirecek. Bu iş bana maddi olarak bolluk, bereket getirecek. Bu eğitimi alırken başlamadan önce niyet edin. Bu eğitimde kendinizi bulacağınızı, kendiniz artık bir yolda ilerlerken daha güçlü adımlar atacağınıza ve bir yolda ilerlemek isteyen kişilerin elinden tutup onlara fikirler sunup onlara nasıl ilerlemesi gerektiğini sizler yorumlayabileceksiniz. Sevgiyle kalın. Görüşmek üzere.